Herkese merhaba. Saat şu anda, saat kaç? 4'ü geçiyor galiba. Bugün günlerden pazar ve biz arabamızı temizleyeceğiz. Güneş var, fazla bakamıyorum. Şimdi size arabanın içini göstereyim. Sonra da temizlemeye başlayalım. Şimdi size arabanın içini göstereyim. Şöyle koltukların hali. Az önce ben burada simit yedim. Onun upantıları var. Evet, şimdi size arabanın içini çekeyim. Ne durumda olduğunu göstereyim. Eşim sabırsızlıkla bir an önce temizlemeye başladı. Onu durdurdum. Şunları silkelemeye başladı hemen. Ben size şöyle hemen çekeyim. Eşimi tutamıyorum çünkü. Çok sabırsız bir insan olduğu için. Şöyle arka tarafı da size göstereyim. Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz tozları falan. Ben şöyle bir arka tarafa geçeyim. Şuradaki tozlar falan. Şimdi bunaltıcı bir hava var. Şimdi araba temizliğine bir an önce başlayalım istiyorum. Çünkü terlemeye başladım. Hadi bakalım temizliğe başlayalım bir an önce.
Ay aşkım orada bile bak. Ben biraz yoruldum. Şimdi eşim devreye girdi. Şimdi o süpürüyor. Şimdi arka taraf bitti. Camları falan da sildim. İçeriden koltukları sildim. Tertemiz oldu. Sıra ön tarafta. Evet kızlar, arabanın işi bitti. Ben de bittim tabii ki. Evet, arabanın içi tertemiz oldu. Şimdi eşim tekerleklere geçiyor. Bakalım şimdi tekerleklere geçelim. Arabanın içi gerçekten tertemiz oldu. Keşke böyle kalsa tabii ki. Bir tek ön cam kaldı, evet. <laughs> Şimdi şu anda bana işaret ediyor ön cam. Ön camın haline bakın. Bilmiyorum görüyor musunuz ama şu benim oturduğum, yani şu tarafta şuralarda yuvarlak yuvarlak izler var. Ön camı da silerim çünkü arka camları falan hep içten her tarafı sildim. Sadece bir ön cam kaldı. Onu da halledelim. Sonra dışarıdan camları sileceğim. Sonra da size son halini gösteririm. Evet, sıra geldi tekerleklere, jantlara yani. Şimdi jantları parlatıyor. Ben de camları sildim. Tek bir camım kaldı o arada. Evet, arabamız bitti. Şurası ıslak. Ben şimdi ıslak şeyi koydum. O yüzden araba bence tertemiz oldu. Terliklerimi çıkartıp gidiyorum. Şimdi size temizlik yapmadan önceki hali ve şimdiki hali. Pırıl pırıl oldu.
Tamam. Koltuk tekrar öne çekeyim. Koltuğu da yatırayım sizin için. Şimdi arka tarafı mis gibi tertemiz. Eşim de arka bagajı süpürüyor. Son son. Evet. Bu aralarda bir sürü şeyler vardı. Öyle. Pasları görüyorsunuz. Tertemiz. Tabii ki arabayı her hafta süpürmemiz gerekiyor. Camları da sildim. Tertemiz oldu. Aynalar, camlar, yerler derken ben de bittim. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Bugün ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Zaten geç kalktık. Bugün günlerden pazar, ne yapalım? Arabamızı temizleyelim dedik. Arabayı temizledik. Eşim son son bagaj kısmını temizliyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.